Evet arkadaşlar, bayram şekeri sırayacakmışız. Ya ben bunu sevmiyorum. Kötü bu. Bakalım başka ne var? Ya bu ne? Tamam. Bak en sevdiğim oğlum. Onu bastım gitti. Onu bastım gitti aga. Onu bastım gitti. Şunu bastım. Ya bu ne, 5 puan lan. Lan bu çok kötü ya. 0 puan. 0 puan. Sevmiyorum seni. Demedim bu arada arkadaşlar. Şekere dedim. Ya of, seni de sevmiyorum. 0 ya. Seni yerken işkence çekiyorum. Aa bak bu eskiden severdim aga. 7. 7'ye bastım gitti aga. Elegan aga. 10 puanı bastım gitti. Az önce de gelmişti ama ya uf, aynı olur gelmesin. Oğlum bu kahveli var ya. Oh my god. What the fuck, bakın şunun güzel. Bir şeker gitti. Neyse ben bunu abi kaç para verdim? Yani adamlığı hak etmiyor. Şeker adamlığını hak etmiyor ama ben bu arada bu şeker adamlığını hak etmiyor. Ama neyse. Seni mi kıracağım? Bir 5 puan verelim. Ya telefonla düşmesin yeter. Bak bak bak, az öncekinde o bunun çikolatası hepsine saplar. 9. 9 bastım baba. Hadi bakalım. Ya yine 10. Tamam 10'la anladık ya. Sevdim diye hep karşıma çıkıyor. Tamam en adam sensin anladık. Ya 1 puan lan. Ya bak 7 dedim ya. Pipili. Sütlü. Nice is nice. Ya anne niye anne ya anne. Neyse ki başı kapalıydı.
Canlı yayın mı?
Ne canlı yayın anne? Anne ya bu ya oğlum verdim ya puanı ya. Hadi. Yes 1 1. Fuck it. Allah Allah. Anne odamdan anne hiç açsam odamdan çıkar mısın? Hı? Anne video anne 9 dedim. Ne oluyor? Neyse ki annem gitti. Hadi şimdi videoya devam edebiliriz. Bu arada anneme saygısızlık yapmak gibi bilinmesin. Ya of yeter yeter. Aynısı çıkmasın delireceğim.
Kendime bir... Ya ben bu şekeri sevmiyorum. Ben bu şekeri sevmiyorum. 0 bastım, hatta -1. Ben kendimi sevmiyorum. Evet. Sokacağım artık. Ya of. Hadi kardeşim. Şu lanet şekerlerin aynısı. Ya of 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 şeker. Şeker. Sonunda şükürler olsun. Bu pek da az öncekinin dolgusuz hali, dolgusuz olduğu için bir 8 puan hak ediyorsun adamım. Seni mi kıracağım lan bir. Artık şaşırmıyorum artık. Zaten en baştan bile. Ya oğlum bu ne ya? Oğlum her bayram gelmesini bu yüzden istiyorum işte. Bayram gelmeyince bu şekerleri yemek zorunda kalıyorum. 2 puanı bastım.
Şeye bakayım.
Anne ya 8 puan. Bayram şekeri derken annem şuraya düzenlerken tam 4'ümü buldum oğlum.
Bir daha çoraplarını birini çıkarıp birini
Ya oğlum ben bunu sevmiyorum ya, 1 puan. Seni yerken işkence çekiyorum. Son bir şekerle finale gelelim ama farklı çıkana kadar. Farklı çıkana kadar. Ya farklı çıkana kadar. Hadi bakalım ne çıkacak, hadi artık. Ben bunu puanlamış mıydım lan? Galiba puanlamamıştım. Ya ben bunu sevmiyorum ya. 1 1 1. Tamam, bir de Haribo var, bir de İbon var. 2 tane kaldı. Çıkana kadar. Çıkana kadar. Sen çıkmış mıydın lan? Seni sevmiyorum ben. Git bir. Ya lütfen bak, lütfen artık. Artık şaşırmıyorum. Vallahi şaşırmıyorum. Hadi hadi artık. Hadi hadi. Burada farklı şekeri göstermek çok mu zor? Hadi hadi lütfen hadi. Oh, sonunda farklı şeker. Ben bunları seviyorum. Ben bunları severim aga. Bu arada İsrail desteklemiyorum, tarafsız olarak. Haribo yemeği seviyorum. Neyse fazla uzatmayalım. Oğlum sen Elegan çikolatanın yanına geçemezsin oğlum. 8. Bastım gitti. Elegan'a hiç kimse geçemez. O Elegan'ı çok seviyorum.
Tamam, anladım. Yeter artık, farklı. Farklı. Farklı bir... Ya sokacağım ama ya. Tövbe estağfurullah. Hadi. İbon çıkmış mıydı lan? Ya şimdi bir daha izlemek zorunda kaldım. Neyse, izlemeyeceğim. İbon çıksın hadi. Ya buraya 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 yeter. Artık konuşmayacağım. Evet. Sen güzelsin, 5 puan. 0 puan.